Hastaneler yerinde yenilensin sloganıyla burada toplanmış bulunmaktayız. Üç hastanenin Profesör Doktor Murat Dilmener Acil Durum Hastanesi, Doktor Sadi Konuk Eğitim Araştırma Hastanesi ve Bakırköy Ruh ve Sinir Hastalıkları Hastanesi çalışanları olarak yeniden hastaneler yerinde yenilensin, kimse mağdur olmasın fikriyle buradayız. Aramızda İstanbul Tabip Odası, sendika temsilcileri ve yöneticileri de bulunmakta. Şimdi konuşmalarını yapmak üzere buraya davet edeceğim. İlk olarak Bakırköy Kent Savunması adına Oya Akıncı'yı buraya davet ediyorum.
iki bin on yedi yılında başladı Bakırköy Kent Savunması olarak mücadelemiz. Bizler yaz kış demeden meydanlarda, sokaklarda otuz bin imza topladık. Yeter ki Bakırköy'ün akciğerleri olan bu hastane bahçesi ranta açılmasın diye. İmara açmak için yap işlet devret projesi adı altında hastanemizin, Ruh ve Sinir Hastalıkları Hastanesi'nin özellikle, e, yeniden imara açılıp şehir hastanesine dönüştürülmesi projesi vardı. O dönem inşaatı üstlenecek olan, e, hem Rönesans Holding firması hem de Şehircilik Bakanlığı ile görüşmeler yürüttük. E, Çevre ve Şehircilik Bakanlığı'na Ankara'ya iki kez giderek o dönemin, e, bakanı Özhaseki'ye otuz bin imzamızı teslim ettik. Aynı zamanda Bakırköy Kent Savunması olarak da, e, bizler, e, halka buranın ne kadar önemli olduğunu duyurduk ve, e, yaptığımız duyurularla, sesimizi duyurarak basının, medyanın ve halkın desteğiyle buranın imara açılmasını o dönemde engelledik. Şimdi aradan geçen yıllar sonra tekrar aynı hesaplar karşımıza çıkıyor. Buranın hastanenin yerinde dönüşmesi mümkün. Bunun için yeterli alanımız var. Ee, Bakırköy'ün ve İstanbul'un akciğerleri bu ormana, bu ağaçlara yazık etmeyin. İnsanların şehir içinde kolayca ulaşabileceği yerlerde sağlık hizmeti alması gerekiyor. Ben aynı zamanda Tüketici Koruma Derneği Bakırköy Şube Başkanıyım ve evrensel tüketici hakları arasında altı tane temel hakkımız var. Güvenlik, sağlık, e, temiz bir çevrede yaşama hakkı, temel ihtiyaçlara ulaşma hakkı bunlardan bir tanesi. İnsanların hem ucuz, ekonomik hem de kolay ulaşabileceği kaliteli sağlık hizmeti hakkıdır ve bunlar engellenemez. Hiçbir şekilde bu hastanenin taşınmasını, hem sağlık emekçileri arkadaşlarımızın mağdur edilmesini hem de hastaların mağdur edilmesini kabul etmiyoruz.
Oya Hanım'a konuşmasını yaptığı için teşekkür ederiz. Şimdi İstanbul Tabip Odası adına Doktor Osman Öztürk'ü buraya davet ediyorum.
Değerli basın mensupları, değerli sağlık çalışanları, değerli hastalarımız, öncelikle hepinizi İstanbul Tabip Odası Yönetim Kurulu adına saygıyla selamlıyorum. Depremde kaybettiğimiz resmi rakamlarla bugün artık elli binde aştığı kabul edilen insanlarımızı sevgiyle anıyorum, yakınlarına başsağlığı diliyorum. Evet, Türkiye altı Şubat'ta Kahramanmaraş merkezli depremlerle sarsıldı. Bir büyük felaketi yaşadık ama biliyoruz ki Türkiye zaten bir deprem ülkesi. Deprem şu anda yer alıyor. Bu depremlerin olacağı belliydi. Deprem doğal bir olay ama onu felakete dönüştüren siyasi iktidarlar. Bugün de görüyoruz. Bütün Türkiye'de görüyoruz, deprem bölgesinde görüyoruz, İstanbul'da görüyoruz. bin dokuz yüz doksan dokuzdan bu yana İstanbul depremini konuşuyoruz ve altı Şubat depreminde ortaya çıktı ki bu ülkeyi yönetenler, bu ülkenin Sağlık Bakanlığı'nı yönetenler, İstanbul'un Sağlık Müdürlüğü'nü yönetenler hiçbir şey yapmamışlar. Yıllardır liyakatsizce kadrolaşma, partizanlık, rant ve ihale peşinde koşmaktan deprem akıllarına bile gelmemiş. Ve şimdi bugün altı Şubat depreminin ardından bir telaşla her gün değişen kararları izliyoruz. Bir nevi hastane borsası kurulmuş vaziyette. İstanbul Tıp Beylikdüzü'ne gidiyor, Cerrahpaşa bir Samatya'ya gidiyor, bir Murat Dilmener'e gidiyor, kimin nereye, Bakırköy en son nereye gidiyor? Doğrusu ben izleyemedim. Bahçeli Evler'e gidiyor. Böyle olmaz, böyle olmaz. Aslında bu durumu bu hale getiren yöneticilere şu bir görevden çekilme çağrısı yapmamız gerekiyor. Ama bunu yapmıyoruz. Çekilmeyeceklerini biliyoruz. Gerek de yok. kırk gün sonra bu halk zaten onları görevden alacak. kırk gün sonra görevden alacak. Bütün bu yaptıklarının da hesabını bu halka verecekler. Çağrımız sadece şudur. Böyle her gün değişen kararlarla insanları oradan oraya göç ettirerek bu sorunu çözemezsiniz. Evet, büyük bir sorun. Bu sorunu çözmek için sendikalarla, meslek örgütleriyle, sağlık çalışanlarıyla birlikte masaya oturup düzenli programla bir hak çıkarmanız gerekiyor. Bu koşulda tabii ki sağlık çalışanları olarak bu zorlukları biz göğüsleriz. Ama böyle bu şekilde göğüslemeyiz. Bu çağrımızı duyarlarsa onlarla birlikte biz de çözümün bir parçası oluruz. Teşekkür ediyorum. Sağlık ve Sosyal Hizmetler.
Göçebe değil, ev sahibiyiz. Göçebe değil, ev sahibiyiz.
Doktor Osman Öztürk'e konuşmasını yaptığı için teşekkür ederiz. Şimdi S E S Bakırköy Şube Başkanı Hatip Şengül'ü konuşmasını yapmak üzere buraya davet ediyorum.
Değerli sağlık emekçileri, Covid sürecinden beri bizi yalnız bırakmayan değerli basın emekçileri, hasta ve hasta yakınları, yaklaşık üç yıldır alkışlarla başlayan bir süreçte alınan kararlarla ve bugün de alınan kararlarla fiziksel, psikolojik olarak iş yükümüz artıyor ve günden güne yıpratılıyoruz. Bizi gerçekten yoruyorlar, bizi gerçekten tüketiyorlar. Sağlıklı hizmet vermemizi engelliyorlar. Biz buralarda eylem yapma meraklısı değiliz. Fakat, fakat alınan kararlar bize alandan başka çare bırakmıyor arkadaşlar. Bu kararlar alınırken bir konsensüs oluşturulur, bir danışma kurulu, bilim ve hastane yöneticileriyle, S T K'larla beraber karar alınır. Fakat tepeden alanı okumayan danışmanlarla bir karar alınıyor. Ondan sonra hastanelerde kaosa neden oluyor. Bakın ben şuradan bir örnek vereyim. Covid sürecinde bu hastanede Fadime hemşire vardı. Sırf kendi ekibinin sağlığını düşünmek amacıyla bizzat bize başvurdu. Kendi ekibine bir çamaşır makinesi kendi imkanlarıyla temin etti. Fakat kendi ekibini koruyan o hemşire arkadaş bugün aramızda değil, evinde ölü bulundu. Kendi ekibini koruyan hemşire bu kadar bilinçliyken Sağlık Bakanlığı nasıl bu kararları alıyor, nasıl bu sağlıkçıları düşünmüyor? Gerçekten akıl tutulması diyor. Yine Murat Dilmener, Murat Dilmener kırk beş günde kuruldu. Gencecik sağlıkçılar oraya yerleştirildi. kırk beş günde bir lojman yapıldı. Sağlıkçılar daha orada tam organize olmadan Covid'le insanlar sokağa çıkamazken bu arkadaşlarımız Covid'in en büyük yükünü çektiler. Bugün de dün alkışladılar, bugün de neredeyse alkışlarla yerinden ediyorlar. Yarın bir afet yine olabilir. Yarın bir deprem yine gelebilir ve o iki yüz elli iki yüz altmış sağlıkçı bu acillere koşacak arkadaşlardır. Yarın bu kararlar geri alınmazsa yarın bu acillere koşacak sağlıkçı bulamayabilirsiniz arkadaşlar.
Yine Ruh Sinir Hastalıkları Hastanesi yüz yıllık tarihi var. Sadece İstanbul değil, tüm ülkeye hizmet vermiş bu ülkenin nöropsikiyatri hastanesi. Bu hastanelerin kurumsal yapısını, tarihini, kültürünü bozarak bir yere taşırsanız bu, bu ülkede ciddi anlamda psikiyatride, nörolojide bu hastalar, çevre illerden bu hastalar tedavi olacak yer bulamayacaklardır. Bu hastane nice bilim adamı yetiştirmiş, nice değerli hoca yetiştirmiş ve Cumhuriyet tarihi boyunca psikiyatri olarak bu ülkeye hizmet etmiş. Orada çalışan arkadaşlar uzun süre yatan hastalarla neredeyse aile gibi olmuş. Böyle bir kültüre, böyle bir kültürü yok etmek gerçekten akıl tutulmasıdır diyor. Tabii üniversite hastaneleri de bizim. bin dokuz yüz doksan dokuz depreminden sonra Çapa'yla, Cerrahpaşa'yla ilgili herhangi bir önlem alamayanlar bugün daha bin dokuz yüz doksan dokuzda doğmamış sağlık emekçilerine, Murat Dilmener'de e, hizmet veren sağlık emekçilerine faturayı çıkaramaz arkadaşlar. Yarın Cerrahpaşa, Çapa taşındığında yerinde A V M yapılmayacağının garantisini kim bize verebilir? Ya da ruh sinir taşındığında tekrar yerine bir rezidans dikilmeyeceğinin garantisini kim bize verebilir? Ayrıca Cerrahpaşa Çapa'nın tarihsel, bilimsel eğitim boyutuyla, kültürüyle kurumsal yapısı bozulduğunda zaten hastalar hekimini bulamayacak, hekim hastasını bulamayacak, kurulu düzeni olan bütün hastanelerin düzeni bozulacak ve İstanbul'un sağlık sistemi bir yıl boyunca felç olacak arkadaşlar. Ve halkımızı uyarıyoruz. Bu konuda bu sadece sendikanın sorunu değildir. Sadece tabip odasının sorunu değildir. Sadece sağlıkçıların sorunu değildir. Bu ülkede sağlık hizmeti alan bütün halkımızın sorunu.
Susmuyoruz, korkmuyoruz, hiçbir yere gitmiyoruz.
Susmuyoruz, korkmuyoruz, hiçbir yere gitmiyoruz. Susmuyoruz, korkmuyoruz, hiçbir yere gitmiyoruz.
Talebimiz ne midir? Sağlıkçıları yormayın, tüketmeyin, hastanelerin düzenini bozmayın, ekip ruhunu bozmayın diyoruz. Biz, biz sağlıklı bir şekilde halkımıza sağlıklı hizmet vermek istiyoruz. Başka bir şey istemiyoruz. Alanı okuyamayanlarla alınan kararlar bizi Bizi sağlıklı hizmet vermekten alıkoyuyor. Bu konunun takipçisi olacağız. Talebimiz ne midir? Cerrahpaşa Çapa. Biz bunun önerisini sunacak değiliz. Bir bilim kurulu oluşturulur, mühendislerle, tüm hastane, İstanbul'daki hastane yöneticileriyle, sağlık müdürlüğüyle uygun bir yer bulunarak Cerrahpaşa Çapa'nın kurumsal yapısı, kültürü bozulmadan yerinde yenilenebilir. Yani Yeni Kapı'da bir sürü alan var. Bilemiyorum artık bunun kararını biz veremiyoruz ama bu böyle tepeden alınmış bir kararla olmaz. Bu hastanelerimizden kesinlikle, kesinlikle vazgeçmiyoruz. Hiçbir yere gitmiyoruz. Kesinlikle bir ağaç, bir tuğlanın da oynamasına izin vermeyeceğiz. Beraber birlikte mücadele, dayanışma ile mutlaka kazanacağız. Herkesin emeğine, yüreğine sağlık arkadaşlar.
Hatip Şengül'e teşekkür ederiz. Şimdi sözü basın açıklamasını yapmak üzere S E S Bakırköy İşyeri Temsilcisi Nurhan Güngör'e veriyorum.
Basına ve kamuoyuna. Değerli basın emekçileri, mesai arkadaşlarım, hasta ve hasta yakınlarımız, hepimizin bildiği gibi hastanelerimizin taşınmasına yönelik dördüncü basın açıklamasını yapıyoruz. Neden mi? altı Şubat'ta ülkemizi yasa boğan deprem felaketinin üzerinden bir buçuk ay geçti. İstanbul'da başta kamu hastaneleri olmak üzere olası deprem ihtimaline karşı bir dizi önlemler alınmaya başlandı. Bu önlemler kapsamında Sağlık Bakanı Sayın Fahrettin Koca'nın basına yap-, yaptığı açıklama ile hastanelerin birleştirilmesi, taşınmasını öğrenmemizle bir, ile birlikte kaygılarımız devam ediyor. Sorduğumuz sorular yine yanıtsız, yine yanıtsız kalıyor. Uygulaması neredeyse zor ve karmaşa yaratacak taşınma planları, çalışanları ve yöneticileri göz ardı eden kararlar, adı geçen hastanelerde çalışan biz sağlık emekçileri olarak hepimizde yarın ne olacak, bizi ne, ne zaman, nereye gönderecekler kaygısı başladı. Bakırköy Profesör Doktor Mazhar Osman Ruh Sağlığı ve Sinir Hastalıkları Eğitim ve Araştırma Hastanesi yüz yıllık geçmişiyle, yetiştirdiği binlerce hekimiyle bin dokuz yüz doksan dokuz yılındaki Marmara depreminde bu bölgeye ev sahipliği yapmış olup şehrin bu ilçenin nefes alıp verdiği bir anıt hastane olup binlerce hastaya hizmet vermektedir.
Bakırköy Doktor Sadi Konuk Eğitim Araştırma Hastanesi ise bölgeye tüm branşlarıyla hizmet verip İstanbul Avrupa yakasını rahatlatan bir kurum olup binlerce hekim ve hemşireler yetiştirmiştir. Özellikle pandemi döneminde kendi bünyesindeki Profesör Doktor Murat Dilmener Acil Durum Hastanesi'nde çalışanlarıyla rotasyonlu bir şekilde üst düzey bir sağlık hizmeti sunmuştur ve canla başla yapmıştır. Yaklaşık üç yüze yakın konteyner lojmanlarında sağlık emekçilerini barındırmaktadır. Beklenen İstanbul depreminde acil sağlık hizmeti ver-, vermesinde çok etkili olacaktır. Bu durum önemlidir. Sağlık çalışanları lojmanlardan hiçbir şekilde çıkarılmamalıdır. Olası deprem ihtimaline karşı elbette hastanelerimizin yenilenmesi ya da güçlendirilmesi gerekir. Fakat hastaneyi başta bir yere taşıyarak değil, yerinde yapılanmalı. Bizler kurduğumuz düzenler, yaşamımız ve özgür koşullarımız göz ardı edilmemelidir. Çalışan herkes evini, çocuğunun kreşini ve okulunu çalıştığı hastaneye göre ayarlamış, planlamıştır. Hepimizin yaşamlarını doğrudan etkileyecek bu kararlar alınırken alınan alan gözlemleri, fiziki koşullar göz önüne alınmalıdır.
Birleşe, birleşe kazanacağız. Birleşe, birleşe kazanacağız. Birleşe, birleşe kazanacağız.
Yerinde yapılanma için halkın ve sağlık çalışanlarının can güvenliğini önceleyen bir irade olmalıdır. Bu irade ve niyeti gösteren her yönetim bizi yanında, yerimizden etmek isteyen her yönetim ise tüm çalışanları karşısında bulacaktır. Hastaneler ile alınan kararlar tekrar gözden geçirilmeli, çalışanlar bu konuda söz sahibi olmalıdır. Evet, hastanelerimiz güçlendirilsin. Evet, hastanemiz yenilensin. Ama yerinde yenilensin. Yerimizden olmak istemiyoruz. Yeni, yerinde yenilenmek istiyoruz. S E S Bakırköy Şube, teşekkürler.
Susmuyoruz, korkmuyoruz, hiçbir yere gitmiyoruz. Susmuyoruz, korkmuyoruz, hiçbir yere gitmiyoruz. Susmuyoruz, korkmuyoruz, hiçbir yere gitmiyoruz.
Korkmuyoruz,
Teşekkür ederiz.
Ya kapat şunu ama ya.
Arkadaşlar, her- herkesin ayağına sağlık, emeğine sağlık. Ve hastanelerimize sahip çıkalım. Herkese teşekkür.